İstanbul'da Pendik'te dün akşam yürekler ağza geldi. İftar saatine kısa bir süre kala metro inşaatı şantiyesinde kontrollü bir patlama gerçekleştirildi. Ama o patlama sırasında çevredeki binalar hesaba katılmayınca olan oldu. Kontrollü patlama on dört binada hasara yol açtı.
Geldiğimizde bu manzarayla karşılaştık. Gerçekten çok büyük hasar var. Eczanede de çok büyük hasarlar var. Allah'tan kepenk var, kepenk tutuyor.
Yüksek sesle bir deprem hissi, doksan dokuz yılındaki depremi andıran bir patlama.
İstanbul Pendik Kaynarca'da inşaatına devam edilen metro istasyonunda arta kalan patlayıcılar belediye tarafından imha edilecekti. Ancak kontrollü imha ne yazık ki patlamayla sonuçlandı. Boş kapsüller bir anda patladı ve çevredeki evlerin, iş yerlerinin camları paramparça oldu.
Camlarımız kırıldı, çerçevelerimiz kırıldı, yatak odasında sıvamız patladı.
Patlamayla birlikte hasar gören yerlerden biri de hemen metro istasyonunun yanındaki işte bu hastaneydi. Ve o sırada hastanenin içerisinde hem sağlık çalışanları hem de hastalar vardı. Tavanları çöktü hastanenin ve camlar kullanılamaz hale geldi.
Aynalar, camlar falan kırıldı. Yoğun bakımda hasta transferleri, işte su vanaları patladı falan. Hastane inanılmaz zarar gördü.
Bakın burası hemen metro istasyonunun yanındaki bir restoran ve işte bu görüntü patlamanın şiddetini ortaya koyuyor. Cama dokunsak hemen dağılacakmış gibi duruyor ve hemen camın yanındaki işte bu masada fırlamıştı. Üzerindeki peçetelikler, baharatlıklar da işte bu şekilde yere düşerek paramparça hale gelmiş durumda.
Patlama bir şok dalgası. Zaten anlık bir şey olduğu için çok da bir şey düşünemedik hani o an. Can havliyle direkt dışarı çıktım, baktım hani neresi patladı, ne oldu diye.
Kontrollü patlamada on dört binada hasar oluştu. Ancak neyse ki can kaybı yaşanmadı. Şantiyede çalışan bir işçi ise hafif yaralandı.